İyi akşamlar sevgili izleyenler, sevgili Zonguldaklılar. yirmi beş Aralık iki bin yirmi dört günlerden çarşamba ve bu akşamki başlığımız yirmi iki bin yüz dört T L Ergün Atalay'ın itibarıdır. yirmi iki bin yüz dört T L dün akşam Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı yedi milyon kişiyi ilgilendiren asgari ücreti açıkladı. Neden Ergün Atalay? Ergün, Ergün Atalay kim? Önce onu söyleyelim. Canı istediğinde, işine gelmediğince top çevirmek için masada oturmadık diyen Türk İş'in genel başkanı. Biz masada yoktuk. Siz masada olmayınca ne oldu? Sayın Bakan açıklamadı mı? Siz masada olduğunuzda, hatırlayalım beş yıl önce Sayın Bakan'ın yanında açık kalan, mikrofonun açık kaldığını unutmuştunuz. Ne söylemiştiniz? Uzasa bu işi karıştıracağız diye. Ben demedim. yedi milyon asgari ücretli demedi. Sizin ta kendiniz dedi. Ve Çalışma Sos- ve Sosyal Güvenlik Bakanı sizin itibarınızı olarak açıkladı o rakamı. Dedi ki sizin itibarınız bende bu. Aylar önce zordayız geçinemiyoruz miting yaptınız. Yıllarca AK Parti ile kol kola girdiniz. Sizi istifaya çağırdı üyeleriniz, işçileriniz. yedi milyon, yaklaşık yedi milyon insan ahını aldınız. Ahını aldınız Ergün Atalay. Sadece siz mi? Size bağlı sendikaların başkanları da, genel başkanları, sizler de ah aldınız. Beş yıl önce Ergün Atalay'ın bu konuşmasından sonra sizlerin olağanüstü kongreye gitmesi gerekirdi. Türk İş'i olağanüstü kongreye getirmesi gerekirdi. Ne yaptınız? Sömen altı ettiniz. Görmezden geldiniz. Tekrar seçimde Ergün Atalay'da karar kıldınız. Yıllarca AK Parti'yi taşımadınız mı? Yıllarca. Ne oldu vefa? Vefa ne oldu? Gördünüz işte. Biz masada yoktuk. Ben masada yoktum, oturmadım. Ne oldu oturmayınca? otuz iki bin lira mı oldu? otuz bin lira mı oldu? Ne değişti? Olsanız olmasanız ne değişti? Olduğunuz zaman zaten işi kurtaran sizdiniz, düzelten. Bu insanların ahını nasıl alacaksınız? Türk İş'in Genel Başkanı Sayın Ergün Atalay, Türk İş'e bağlı Genel Maden İşçileri Sendikası, sizler de dahil Zonguldak'ta. Bu insanların ahını aldınız. Bu vebali nasıl ödeyeceksiniz? Siz göz göre göre Ergün Atalay'a devam ettiniz. Siz göz göre göre hükümeti eleştirmediniz. Siz göz göre göre hükümetin bugüne kadarki yanlışlarına ses çıkarmadınız. Siz sadece üyelerinizin gözlerini boyamak için zordayız, geçinemiyoruz dediniz. Ne oldu yaptığınızda mitingi? Hükümet duydu mu? Sayın Cumhurbaşkanı duydu mu? Maliye Bakanı duydu mu? Çalışma Bakanı duydu mu? Duymadı. Tribünlere yapmıştınız bu mitingi. Tıpkı Cumhuriyet Halk Partisi'nin onun üzerinde yaptığı miting gibi tribünlere neyi değiştirdiniz?
Siz ah aldınız Sayın Ergün Atalay. Bu yirmi iki bin yüz dört T L yedi milyon asgari ücretlinin evini geçindireceği para sizin vebalinizdir. Bu yirmi iki bin yüz dört T L'yi açıklayarak Sayın Bakan bir taraftan da size dedi ki sizin artık göreviniz bitti. Siz artık çekilin, torun sevin, gezin, tozun, dinlenin dedi. Bu fotoğrafı böyle de okumak zorundayız. Şimdi Türk İş olağanüstü toplam, toplantıya gitmeli. Derhal gitmeli. Ergün Atalay'ın maskesi her geçen gün düşüyordu. Her geçen gün. Buradan Cumhuriyet Halk Partisi eski Merkez İlçe Başkanı Ebru Uzun'un da kulaklarını çınlatayım. Ergün Atalay Ankara'dan Çaycuma'nın köylüleriyle ilgili bir açıklama yapmıştı. Efendim yanlış anlaşıldı. Gimiz savunmuştu. Gimiz. Siz yanlış anladınız dedi. Açık kalan mikrofonda mı yanlış anlaşılmıştı? Bugün de yanlış mı anlaşıldı? Perşembenin gelişi çarşambadan belli. Çarşambadan belli. Türk İş nereye yakın? Muhalefete yakın değil. İktidara yakın. İktidar da size fiyat biçti. yirmi iki bin yüz dört T L dedi. Şimdi gidin çocuklarınıza, torunlarınıza, Türk İş'in tüm sendikaları, Türk İş'e bağlı sendikalar, gidin gezin. O insanların yüzüne bakın, gözlerine bakın. Bugünden beri yapılan paylaşımlara bakın. Nasıl oturacaksınız evlerinizde çocuklarınızın gözüne bakarak? Siz yüz binlerce lira maaş alıyorsunuz. Yazıktır, günahtır ya. Yazık, günahtır. Size AK Parti iktidarı yeter Ergüncüğüm dedi, yeter. Sen görevini yaptın. Bundan sonrası çok deşifre olursun. Sen git. Biz senin için de yirmi iki bin yüz dört lira verdik. Bu da senin değerindir dedi. İtibarın dedi. Bunu böyle okuyacağız. Ana muhalefet partisini de eleştireceğim. Tüm muhalefet partilerini ama asgari ücret birinci dereceden sendikaların ilgi alanına girer. Birinci dereceden. Dolayısıyla burada birinci sorumlu Türk İş'tir. Türk İş'in genel başkanıdır. Türk İş'e bağlı sendikaların genel başkanlarıdır. Yöneticileridir. Ergün Atalay'a oy verenlerdir. yirmi iki bin yüz dört liranın hesabını verecek olanlar. Bakalım nasıl verecekler, değil mi? Nasıl verecekler? Nasıl ah aldınız? Beş yıl önce ya, beş yıl önce. Beş yıl önce. Aynı Ergün Atalay değil miydi ya? Sayın Bakanım iş uzasa karıştıracağız, için içinden çıkamayacağız. Mikrofonu da böyle tutuyor. Girin Google'a yazın. Ergün Atalay açık mikrofonlara ne dedi diye görürsünüz. Ergün Atalay mı değişti? AK Parti'nin politikaları mı değişti?
Sendikacı muhalif olur, muhalif yandaş olmaz. Bir de Ergün Atalay'a, buradaki tüm sendikacılara da şunu söyleyeyim. Sarı sendika kimlere derler? Ne özellikleri vardır sarı sendikanın? Mesela turuncu sendika var mıdır? Beyaz sendika var mıdır? Yeşil sendika var mıdır? Siyah, bordo, mavi, kırmızı, lacivert. Bu sendikaların renkleri neyi temsil eder ben bilmiyorum. Kimlere deniyor? Ben merak ediyorum. Zonguldak'ta da Sayın Hakan Yeşil. Sizin asgari ücretli çalışan üyeniz yok. Ama siz Ergün Atalay'ı desteklediniz. Dolayısıyla sizin de payınız var. Ergün Atalay'a oy veren herkesin payı var. Siz hükümete yakın sendikasınız. Hükümeti eleştiremeyen sendikasınız. Tribünlere mitingler yapan, Türk İş için konuşuyorum bunları. Hükümete şirin gözükmek için yapıyormuş gibi davranırsanız bu yirmi iki bin yüz dört lirayı yaklaşık yedi milyon asgari ücretli çalışan, asgari ücretli çalışanları vebalini, çoluğunun çocuğunun rızkını sizin tavrınız ve davranışınız belirledi. Tavrınız, davranışınız. beş yaşında elinden oyuncağı alınmış çocuklar gibi ben masada oturmadım, kalktım. Ne değişti ya, ne değişti? Bile bile tekrara düşürüyorum. Bile bile. Bile bile. Bakalım Türk İş'e bağlı sendikaların genel başkanları onurlu davranıp istifa edecekler mi? İstifa etmeleri gerekir mi? İstifa etmeleri gerekir mi? Lafı tamamı kime denir bilirsiniz. Bir de ben Türk İş'e bağlı sendikalar veya herhangi bir sendikadan sendika ve renklerle ilgili açıklama bekliyoruz. Sosyal medyalarında hani bazıları diyor ya kurumsal kimliklerimiz. Kurumsal kimliklerinizin renkleri, diğer renkleri bir açıklayın. Lütfen açıklayın. Biz anlayalım. Bilmiyoruz. Ben cahilim, Ali'yim ben. Oy Ali Ali var ya, ben Ali'yim. Anlatın. Son olarak şunu söyleyeceğim. yirmi iki bin yüz dört T L insan onuruna yakışacak bir ücret değildir. Açlık sınırının altındadır. Enflasyonu ezdirmeyeceğiz diye AK Partililere söylüyorum. Bu kararı veren Sayın Bakanım. yüzde kırk beş enflasyon açıklanırken yüzde otuz zam yaparak enflasyonu ezdirdiniz mi, ezdirmediniz mi? Sizler evlerinizde rahat edecek misiniz? Sizlerin bütçeleri yüzde kaç arttı? Sizlerin maaşları yüzde kaç arttı? Yazık günahtır ya. Bu insanlara yazık günah. Bu insanları sadakaya, dilenmeye, yardıma muhtaç ettiniz ya. Ben şimdi içimden sabah geçeni söyleyeyim. Vallahi billahi yirmi iki bin yüz dört T L hiç kimseye bir şey etmez. Bir I B A N numarası versin Türk İş Genel Başkanı. Ben inanıyorum ki Türk milleti yardımseverdir ya, açlığa da alışmıştır sayenizde.
O birer aylık maaşlarını Türk İş'e bağışlasınlar. Türk İş'te nereye bağışlarsa bağışlasın. yirmi iki bin yüz dört lira. Her tarafı bunun para olsa ne olur? Bir ay aç kalırız ya. Bir ay aç kalırız aç. Kuru ekmek yeriz. Birbirimize bakarız ya. Türk İş Başkanı'na, Türk İş'in açacağı bir I B A N numarasına, gerekiyorsa Maliye Bakanlığı'na bağış yapalım. Bu ülkenin ekonomisi düzelsin ve bundan sonra belki böyle günler yaşamayız. Biz bize yeteriz Türkiye diyelim ve hepinize iyi akşamlar, saygılar sunuyorum.